Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın değerli izleyicileri, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.